Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de ikinci dönem kayıt yenileme ve yeni kayıt tarihleri başladı. Bu sene Açık Lise Genel Müdürlüğü tarafından kayıt yenileme ve yeni kayıtlar iki türlü olacaktır. Birincisi, daha önceden Açık Lise'ye kaydolan öğrencilerimiz 20 Mart 2023 tarihine kadar kayıtlarını yenileyebilecekler ve aynı şekilde örgünde okumayan öğrencilerimiz de bu tarihe kadar yeni kayıt yapabilecekler. Ama bu sene Açık Lise Müdürlüğü ilk defa yeni bir sisteme geçti. Örgünde okuyan öğrencilerimiz için belirli tarihler arasında açık liseye geçişi sağlanacak. Yani örgün lisede okuyan bir öğrencimiz 30 Ocak, bu da şu anlama geliyor sevgili arkadaşlar. Birinci dönem işlemleri örgünde tamamlandıktan sonra öğrencimiz açık liseye geçiş yapacak. Bunun da tarihleri 30 Ocak'la 17 Şubat tarihleri arasında. Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda bakanlığın açık liseye geçen ve açık lisede okuyan 18 yaş altı öğrenciler için bir sürprizi vardı. Neydi bu? Kayıt yenileme ücretinden muaf olacak. Şimdi doğal olarak öğrencilerimiz soruyor. Hocam ben kayıt yenileme ücreti yatırmayacağım. Peki nasıl anlayacağım kayıt olduğumu? Sevgili arkadaşlar, 18 yaşını doldurmamış öğrencilerimiz. Bu da hangi tarih? 13 Eylül 2004 ve sonrası doğanlar. Yani 13 Eylül 2005, 13 Eylül 2006 şeklinde 18 yaşını tamamlamamış öğrencilerimiz açık lisede kaydını yenileyecekse yapmaları gereken yol şu. Hafta içi mesai saatleri içerisinde bağlı bulunduğu halk eğitim merkezine giderek orada bir dilekçe dolduracak. İşte ben açık lisede kaydımı yenilemek istiyorum şeklinde veya oradaki görevli arkadaşlar dilekçenin örneğini arkadaşlara bildirirler. Çünkü biliyorum ki hocam nasıl bir dilekçe doldurmamız gerekiyor. Sadece açık liseye kayıt yenileme yapmanızı istediğinize dair bir dilekçe. Bu dilekçeyi vererek açık liseye kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Hocam peki benim gitme şansım yok, ne yapabilirim? Arkadaşlar aynı dilekçeyi mail ya da fax yoluyla Halk Eğitim Merkezi'ne göndermeniz gerekiyor ve sonucunu takip etmeniz gerekiyor. Yani sizler eğer 18 yaşından küçükseniz ve açık lisede kayıt yenileme yapmak istiyorsanız bu işlemi kesinlikle yapmak zorundasınız. Peki 18 yaşından büyük olan öğrencilerimiz ne yapmaları gerekiyor kayıt yenileme için? Yapmanız gereken işlem şu. Bankaya 50 TL yatırıyorsunuz. Hangi banka bu? Vakıf Bankası, Ziraat Bankası veya Halk Bankası'nın ATM'lerinden veya internet bankacılığından ya da ödeme meb.gov.tr adresinden 50 TL yatırarak kaydınız yenilenmiş oluyor. Şimdi öğrencimiz şunu bekliyor. Hocam ben 50 TL yatırdım ama benim kaydım hemen yenilenmedi. Arkadaşlar ücretin sisteme düşmesi gerekiyor ve sistemdeki öğrencilerin sürekli yenileniyor. Yani bu şu anlama geliyor. Öğrenci parayı yatırdıktan hemen sonra kaydı yenilenmez. Bir 24 saat geçmesi lazım. Bazen birkaç günde sürebiliyor bu ama sonuçta 20 Mart'a kadar vaktiniz olduğundan dolayı merak etmeyin, kaydınız yenilenecektir. Ha, içim rahat etmek istiyor diyorsanız ücreti yatırdıktan sonra Halk Eğitim Merkezi'ne giderek ben ödememi yaptım, kaydımın yenilenmesini istiyorum derseniz oradan da direkt kaydınız yenilenebilir. O zaman şu şekilde arkadaşlar. Kayıt yenilemede 18 yaşından büyük olan öğrencilerimiz bankaya 50 TL yatırarak kayıtlarını yeniliyorlar. 18 yaşından küçük olan öğrencilerimiz ücretten muaf oldukları için bağlı bulundukları Halk Eğitim Merkezi'ne giderek kayıt yenilemeye dair bir dilekçe dolduruyorlar ve bu dilekçeyle başvurularını gerçekleştiriyorlar. Şimdi ise ilk kayıtlar ne yapması gerekiyor? Arkadaşlar ilk kayıtların kesinlikle Halk Eğitim Merkezlerine gitmeleri gerekiyor. Eğer öğrencimiz 18 yaşından büyük ise ve ilk defa açık liseye kayıt olacaksa bu öğrencimiz bankaya 50 TL para yatırıyor ve daha sonra biyometrik bir fotoğraf ile Halk Eğitim Merkezi'ne giderek kaydını gerçekleştiriyor. Eğer öğrencimiz 18 yaşından küçük ise bankaya para yatırmasına gerek yok. Biyometrik fotoğrafı alarak direkt Halk Eğitim Merkezi'ne gidiyor ve orada kaydını gerçekleştiriyor. Yine aynı şekilde dilekçe dolduracak ve açık liseye geçişini sağlanacak. Ama örgün eğitimde okuyan öğrencilerimiz 30 Ocak'la 17 Şubat tarihleri arasında geçiş yapıyor. Eğer öğrencimiz örgünde okuyorsa nasıl olsa açık lise kayıtları 20 Mart'a kadar sürüyor deyip Mart'ın içerisinde giderse bu öğrencimizin kaydı gerçekleşmiyor. Buna dikkat etsinler. 30 Ocak'la 17 Şubat tarihleri arasında gitmeleri gerekiyor. Peki kayıt yenileme işlemlerimiz tamamlandı. Peki daha sonra ne yapacağız? Biliyorsunuz şu anda sistemde ders seçme işlemi açıldı arkadaşlar. Kaydı yenilenip Açık Lise Genel Müdürlüğü tarafından onaylanan kişiler derslerini seçebilirler. Şimdi öğrencimiz parayı yatırıyor. Ders seçim butonu da orada görüyor. Hocam diyor ben kayıt parasını yatırdım ama ders seçmeye uygun değil ibaresi geliyor. Çünkü kaydınız Açık Lise Genel Müdürlüğü tarafından onaylanmadı. Biraz önce de söylediğim gibi onaylanma işlemleri birkaç gün sürebilir. Acele etmeyin, bekleyeceksiniz. Birkaç gün içerisinde onaylanmazsa Halk Eğitim Merkezi'ne giderek onay işlemini yapabilirsiniz. Onaylandıktan sonra derslerinizi seçebiliyorsunuz. Peki hangi dersleri seçeceksiniz? Sevgili arkadaşlar, dersin zorluğuna, kolaylığına bakmıyorsunuz. Sizin ilk hedefiniz öncelikle zorunlu ortak dersleri seçmek.
Biliyorsunuz açık lisede maksimum ders seçme sayısı artık 12. Yani krediye bakılmaksızın ders seçebiliyorsunuz. Ama ilk başta neyi seçeceksiniz? Zorunlu ortak dersleri. Peki hocam ben 8 tane ya da 9 tane zorunlu ortak dersi seçtim. Sistemde artık ortak ya da zorunlu dersim görünmüyor. Hangi dersleri seçelim? Özellikle seçmeli derslerde de krediye bakmayın arkadaşlar. Genellikle öğrencimiz işte matematik, seçmeli matematik 1, 12 kredi hocam ben bunu alayım. Seçmeli matematik AYT matematiği olduğu için biz her zaman açık lisedeki öğrencilerimize şunu diyoruz. Seçmeli sayısallardan uzak durun. Neyi seçin? Seçmeli sözeller. Örneğin seçmeli edebiyatı seçebilirsiniz. Seçmeli coğrafyayı seçebilirsiniz. Seçmeli tarih, seçmeli ekonomi, işletme, girişimcilik. Bu dersler kolaydır geçmesi arkadaşlar. O yüzden özellikle seçmeli dersleri seçerken İlk önce yerinizde olsam edebiyatı seçerim. Çünkü zorunlu dersin içerisinde edebiyat var. Örneğin edebiyat 5 ve 6. dönem edebiyatıyla seçmeli edebiyat bir konuları aynıdır arkadaşlar. Ve soruları da farklı gelir ama aynı konuların içerisinde geliyor. Yani siz eğer edebiyat 5-6'yı alıyorsanız yanına seçmeli edebiyat 1'i koyarak bir derste çalışarak 3 farklı dersten geçebilirsiniz. Gelelim şimdi en önemli sorulardan birine. Hocam kaydımı yeniledim, derslerimi seçtim, çalışmaya başladım. Peki sınav tarihi ne zaman? Arkadaşlar biliyorsunuz açık lisede sınav tarihleri Mart'ın sonu veya Nisan'ın ilk haftası olabilir. Ama şu anda kayıt yenileme kılavuzunda sınavın akıbetiyle ilgili herhangi bir duyuru yok. Sınavın nasıl yapılacağı veya sınavın hangi tarihler arasında. O yüzden arkadaşlar bekleyeceksiniz. Resmi bir açıklama geldiğinde bizler buradan paylaşacağız. Ama siz şunu unutmayın. Sınavınız Mart'ın son haftası veya Nisan'ın ilk haftaları olabilir. Çünkü 20 Mart'ta kayıt yenileme bitiyorsa bu da şu anlama geliyor. Sınavın süreci 20 Mart'tan sonra olacak. Mayıs ayına kesinlikle kalmaz. Biliyorsunuz Temmuz ayında da 3. dönem sınavları başlıyor. O yüzden arkadaşlar ders seçimini yapan arkadaşlarım şimdiden yavaş yavaş hazırlansınlar. Ders seçimi yapamayan arkadaşlarım ise birinci dönem hangi dersleri aldıysa o dersin bir üstünü. Örneğin coğrafya 3 aldıysa coğrafya 4'e çalışmaya başlasın. İşte kimya 1 aldıysa kimya 2'ye çalışmaya başlasın. Ve sevgili arkadaşlar aklınıza takılan tüm soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Veya sosyal medya hesaplarımızdan Instagram'a yazabilirsiniz. Rehber hocalarımız sizler için bunları cevaplayacak. Şimdiden ikinci dönem tüm öğrencilerimize hayırlı olsun diliyorum.